Cemal, hayırdır bu saatte?
Seni aramayacaktım ama dün sabah sanki eksik vedalaştık seninle. Birden gittin. Ben farkında olmadan senin güzel rüyanı bozdum galiba. Kızdırdım seni.
Cemal, sen iyi misin gerçekten?
İyiyim ya.
Hem Cemal, bak benim bir rüyam falan yok.
Benimkisi zevzeklik işte. Belki bu seferki yolculuk biraz uzun olduğu için koydu bana. Doğru düzgün veda etmek istedim. Hem senden başka veda edecek kimsem de yok zaten. Seni tanıdığım için, bana bir sürü güzelliği hatırlattığın için sağ ol.
Kim bu be?
Jüjüdür.
Aa!
Ah.
Merhaba kızlar. Kusura bakmayın bu saatte.
Ne oldu kızım böyle bavul mavul?
Leon'u terk ettim.
Aa.
Allah aşkına git şu Basri'yi toparla. Aşağıda hala zır zır ağlıyor. Ay on yerde durduk yani buraya gelene kadar kafayı yedirdi bana.
Aşağıda mı?
Evet, o getirdi beni. Ama çıkmıyor beyefendi yukarı. Arabada oturmuş zır zır zırlıyor. İçti içti bütün gece kafayı yedirdi bize.
Allah cezanı versin senin Juju.
Ne oldu Lale ya? Kızım neden kavga ettiniz?
Ne olacak senin o uyuz Duygu yüzünden?
Ha.
Sen gittikten sonra biz birbirimize dalaştık. Yani böyle oturmuş Leon o karının karşısına yalak yalak bir saat konuşmalar falan. Ay sinirim bozuldu anacığım. Sonra da işte bir çığırından çıktı büyüdü. Vallahi Cemal gelmeseydi o duyguyu elimden kimse alamayacaktı yani. Çünkü sınıra geldim artık.
Hala dır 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 ne konuşuyorsunuz? Ah, sen ne zaman geldin Lale?
Ya Gül amca kusura bakma. Bu saatte rahatsız ettik. Biz Havin'in odasına yukarı çıkarız şimdi.
Ah, Veda yattı mı?
Yattı baba yattı. Hadi sen git uyu.
Ay deli ettik topluca bu gece adamı. Kızım acayip fırça yedim biraz önce. Gel şunu doğru düzgün anlat bana. Leon nasıl olsa düşer buralara birazdan. Gelmeden bir anlayayım da şu davayı.
Of! Ya niye anlamak istemiyorsun? Arada kalan ben oluyorum. Bir anda sen, bir anda annem.
Sus yeter Juju.
Şşt.
Aman.
Çıkın yatın siz de odanızda konuşun.
Allah Allah.
Yürü Juju. Amma uzattın ha.
Gidiyoruz ama anneme, değil mi?
Ay gideceğiz. Bir uyuyalım da önce. Ölüyorum uykudan ya. Yürü. Allah'ım ya.
Ne oldu, uyuyamadın mı sen?
Kafama takıldı kızım ya. Cemal geldi kafeye falan dedin. O da acayip acayip konuştu telefonda. Duygu'dan öğrenmiştir görüştüğümüzü.
Herhalde. Duygu ile birlikte ikisinin de yüzünden düşen bin parça çıkıp gittiler. Cemal bir tane zarf attı masaya, biliyor musun?
Hı?
Ben sana vermeyi unuttum. Çantamda, gidip baksana.
Ben de niye acayip acayip konuştuğunu şimdi anlıyorum.
Seni mi aradı o?
Bana pasaport almış baksana.
Bunun arkasında bir şey yazıyor.
Sana dünyayı göstermeye buradan başlamak istiyorum.
Kızım bu adam seni de götürmeye gelmiş be.